Uygulama Akademisi'nden merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu Eleven Reader uygulamasının artık paralı hale gelmesini pek çok arkadaşımız biliyor. Selçuk Uçar arkadaşımız göndermişti linkini. Ben de hemen onu bir deneyeyim istedim. Öncelikle 2 saate kadar haftada parasız deneme imkanımız varmış.
ST3 Van 13 Eleven Labs.
Eleven Labs'ı açıyoruz.
Eleven Labs. Metin alanı düzenleniyor. Ekleme noktası başta.
Burada hemen yazma alanı çıkıyor. Ben oraya Engin Yılmaz'ın bir yazısından kopyaladım. Bilişim Bülteni'ndeki yazısından.
Textauswahl stimmen. Rechtschreibfehler bearbeiten.
Yapıştır. Bir bilet almak için öncelikle güzergah, tarih ve yolcu sayısını belirleyip uçuş arıyoruz. Sonrasında çıkan sonuçlardan uçuşumuzu
Şimdi bu yazıyı bakalım okutturalım. Bir sesle nasıl okuyacak? Şimdi burada altta Erzeugen yarat düğmesi var.
Erzeugen, düğme.
Oraya tıklıyoruz.
Bir bilet almak için öncelikle güzergah, tarih ve yolcu sayısını belirleyip uçuş arıyoruz. Sonrasında çıkan sonuçlardan uçuşumuzu ve paketimizi seçiyoruz. Üçüncü aşamada yolcu bilgilerini dolduruyoruz. Sonrasında istersek uçuşumuza ek hizmetler ekliyor ve ödeme yaparak süreci tamamlıyoruz. Bu aşağı yukarı tüm uçuş biletleri için benzer biçimde ilerleyen bir durum. İşte bizler AJet kısmında tüm bu adımlara tek tek dikkatle dokunarak mümkün olduğunca erişilebilir hale getirmeye gayret ettik. Dilerseniz tek tek bakalım. Güzergah, tarih ve yolcu seçimi. Bu üç noktayı bir arada anlatmamın nedeni AJet ve pek çok hava yolunda aynı ekranın parçaları olmaları.
Evet. Burada belli bir sesle okuyor arkadaşlar.
Önce uçuşumuzun tek yön mü, gidiş dönüş mü olacağını seçiyoruz.
Bu sesi sanıyorum değiştiremiyoruz.
Sonrasında nereden ve nereye alanlarını belirliyoruz.
Paralı olduğu sürece değiştiremiyoruz.
Gidiş ve dönüş tarihlerini seçip yolcu sayısını da seçtikten sonra uçuş ara diyerek ikinci aşamaya geçmiş oluyoruz.
Evet, ben de böyle kısaca hemen denemesini yapmak istedim sizle paylaşmak için. Tabii bu çok güzel bir uygulama ama işte dediğimiz gibi yani ücretli olması ve pahalı ücretli olması hepimiz için tabii çok ödenilebilir bir para değil. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle hızlı bir şey oldu. Kısa bir hatırlatma. Siz de deneyebilirsiniz. Haftada 2 saate kadar ücretsiz denenebiliyor. Yalnız tabii başta sizden bir hesap açmanız isteniyor. Ben Apple hesabıyla girdim, oluşturdum ve hemen deneme yaptım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı metni başka bir sesle daha okutmayı denedim.
U. Erzeugen. Taste.
Bakalım.
Textfeld bearbeiten.
Bu üç noktayı bir arada anlatmamın nedeni AJet ve pek çok hava yolunda aynı ekranın parçaları olmaları. Önce uçuşumuzun tek yön mü, gidiş dönüş mü olacağını seçiyoruz. Sonrasında nereden ve nereye alanlarını belirliyoruz. Gidiş ve dönüş tarihlerini seçip yolcu sayısını da seçtikten sonra uçuş ara diyerek ikinci aşamaya geçmiş oluyoruz.
Evet, bu da Engin Yılmaz'ın aynı yazısı, aynı metin. Bunu da bir kadın sesiyle okutmayı denedim. Güzel okuyor ama sadece işte bunun ücretli olması ve ne kadar ücretli olacağı onlar henüz çok belli değil. Ama siz de deneyebilirsiniz. Şimdilik ücretsiz denenebiliyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.